Hepiniz Beşyol Kiraz Festivalimize hoş geldiniz diyorum. Kooperatiflerimiz aracılığıyla köylerimizde yetişen ne ürün varsa onu kuracağımız kent marketlerle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza buluşturacağız. Köylünün doğduğu yerde doyabilmesi için elimizden ne geliyorsa onu sonuna kadar hayata geçireceğiz.
Bugün Ömer Başkanımızın burada Bornova'nın bir köyünde bir festivale sahip çıkması, buradaki tarımsal üretime sahip çıkacağına dair sözler vermesi bizim için çok kıymetli.
Bugün köyümüz tarihi bir gün yaşıyor. Teşekkür ediyorum.
12 tane köy var. 12 köyde çeşitli şeyler üretiliyor. Burada kiraz üretiliyor. Üzüm üreten yerler var. Buğday eken yerler var. Ama herkes bir şey üretiyor. Satmaya çalışıyorlar. Satarlarsa Allah bereket versin. Satmazlarsa ne yapacaksın söyle.
Şu anda yaptığımız gibi köylüden satın alıp kuracağımız kent marketlerden ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara dağıtacağız.
Ömer'in yönettiği ilçede 12 köyde dalında, ambarda, kasada ürün kalmayacak. Fiyatı beğenirseniz satarsınız, paranızı cebinize koyarsınız. Ürün satılmıyorsa ürün bizimdir. Eğer sizin ürettiğiniz üründen Bornova'da yiyemeyen aile varsa onu alabilene satmak yerine ilk önce ihtiyaç sahiplerine de dağıtacağız. Söz veriyoruz.